Şimdi bakınız Ersoy Bey, öncelikle Millet Meclisi dediğiniz gibi bizim milli irademizin tecelli ettiği çok özel bir mekan. Buradaki insanların sağduyusu, yaklaşımı, üslubu her şeyin önüne gelmesi lazım. Ancak ifade ettiğiniz Sayın Vekilin ifadesi, söylemi, bırakın meclisi, bırakın herhangi bir özel durumu, sokakta bile kullanılmaması gereken, herhangi bir yerde, bir dağ başında bile ifade edilmemesi gereken bir husus. Dün Sayın Vekil konuşmasını yaparken bizim arkadaşlarımız olan bir ufak polemikten yola çıkarak çok ağır hakaretler yaptığında ben grup başkan vekili olarak kendilerine bu kötü söylemin, ağır söylemin iade ettiğimi ifade ettim. Bunun üzerine Sayın Grup Başkan Vekili, Sayın Genel Başkan Yardımcısı bize sokakta bile ağza alınmayacak ifadelerde bulunarak dediğiniz ayaklarını kırarım ifadesi kullandı.
Bu nedir ya böyle böyle bir şey?
Önce bir ahlak problemi var.
Bu, bu, bunu, bu nasıl bir şey? Böyle böyle bir şey olabilir mi yani?
Üslup problemi var. Bakınız olabilir, şöyle olabilir. doksan yıldan beri normal şartlarda tek başına seç iktidara gelemeyen bir parti dönüp dolaşıp geldiği yerde aynı üslubu, aynı tarzı, sokak dilini meclise taşıyorsa bir doksan yılda bunların iktidar olamayacağını gösterdiğini düşünüyorum. Şahsi olarak üzgünüm böyle bir konu için muhatap olmaktan. Ama şöyle bir sevincim var. AK Parti'nin inceliği, zarafeti, nezaketi, sağduyulu yaklaşımı tüm kamuoyunda takdir edilen bir yaklaşım. Ama bunun yanında C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı, üstelik insan haklarından sorumlu olan bir Genel Başkan Yardımcısı.
Aynen.
Bu kadar densiz ifadelerde bulunabiliyorsa halkımız bunları görüyor. Normal şartlarda bir parti bir dönem, iki dönem iktidar olabilir. Ama üç, dört, beş oluyorsa sadece AK Parti'nin başarısı değildir. Onların bu kötü üslubunu, bu yanlış tarzını tüm millet görüyor. Üzgünüm ama aynı zamanda sevinçliyim, halk bunları görüyor. Çünkü televizyona çıktı, işte efendim yayınlarda vardı. Keşke bunlar yaşanmasa. doksan yıllık bir partinin geldiği yerde Genel Başkan Yardımcısının tehdit dili, küfür dili kullanıyor olması bir acziyettir, bir kötülüktür. Öncelikle bu sorun benim sorunum değil. İsterim ki C H P grubu, ki o grup toplantısından, o genel grup toplantısından sonra arayan C H P'liler oldu, grup başkan vekilleri oldu, üzüntüleri ifade ettiler. İsterim ki genel başkanların düzeyinde disiplin mekanizması işlesin. Genel başkan düzeyinde ve talimatıyla ilgili uyarılar yapılsın ve bir daha mecliste bu yaşanmasın. Çünkü bu tablonun C H P'de faydası yok, millete de faydası yok. Polemik yapan, hakaret eden, küfreden bir anlayışın kendine faydası olmadığı gibi kurumuna da partisine faydası yok. Kaldı ki biz vekilleriz. Özel bir görevimiz var. Bu vekillikten kaynaklı özel görevimizi yerine getirirken millete örnek olmak, belli bir saygınlık kollamak durumundayız. O dil tehlikeli bir dil. O dil ahlak sorunu olan bir dil. Dolayısıyla millet bunlara niçin bu görev versin? Siz daha bu görevdeyken bu az oyla bu kadar yanlışlar yapıyorsanız Yarın iktidar olduğunuzda, güçlendiğinizde, çok özel yetkiler aldığınızda kim bilir neler yaparsınız demek bu. O yüzden bir daha söylüyorum. Bu tarz yüzde yirmi beş oy alan bir partinin tarzı ama düşünün ki bu parti yüzde elli oy alacak. İktidar olacak. O zaman düşünebiliyor musunuz bunların tarzını, yaklaşımını, özgüvenini? O yüzden ben bu kötü örnekle muhatap olmaktan üzgün olmakla beraber milletimizin takdirine sunuyorum. Ümit ediyorum bir daha olmaz.
Ama sizin ça- çağrınız önemli. Yani C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu tavrı e, duyup ne tür bir tepki vereceğini de hep beraber göreceğiz yani. Bu çünkü sahiden hani ayaklarını kırarım senin bu bu yani hani e, böyle, böyle bir jargon yok tabii yani.
Ya bakınız, çok farklı cevaplar verilebilir. Gel kır bakalım dersiniz, benzer cevaplar verirsiniz, daha ötesi söylersiniz. Ama bir daha söylüyorum. Bu millet kimin kötü dil kullandığını, kimin üslubunca sağduyulu şekilde soğuk akılla davrandığını çok net görüyor. Ben bu olayı tekrar milletin takdirine bırakıyorum.
Peki e, o vakit geçelim e, yeni anayasa e, çalışmalarına. Orada tabii e, şimdi artık anlaşıldı önümüzdeki hafta Sayın Başbakan tabii önünde başka konular da olduğunu, iç, iç tüzük vesaire gibi başka konular da olduğunu görüyoruz ama hani kamuoyunun, milletin beklentisi tabii anlaşılan o ki e, aralardaki bütün e, gerilime, e, işte siyasetin sert tansiyonuna, yüksek tansiyonuna rağmen bir araya geliniyorsa demek ki gündem anayasa diyor şimdi vatandaş, e, seçmen e, bir anlamda da doğru mu anlıyoruz? Yeni anayasa ile ilgili olarak yeni bir sürece mi giriyoruz Bülent Turan?
Bakınız, ben bu dediğiniz soruya geçmeden izin verirseniz bir konuda eklemek isterim.
Buyurun. Pardon.
Az önce malum konuyla ilgili Sayın Kılıçdaroğlu'ndan beklentimiz var dediniz.
Evet.
Ben de bu beklenti içerisindeyim. Ümit ediyorum kendi ekibine uyaracaktır.
Hı hı.
Ancak geçen haftalarda Eren Erdem isimli bir başka C H P'li vekilin Türkiye'yi Rusya'ya şikayet eden çok ağır ithamlarda bulunan bir söyleşisini hep beraber üzülerek gördük.
Doğru.
Ben grup başkan vekiliyim ama aynı zamanda Çanakkale milletvekiliyim. Çanakkale'yle gurur duyuyorum. Bugün bir konuyu ifade etmek isterim. Çanakkale'nin tam on iki ilçe başkanı, il başkanı ve iki milletvekili toplanarak her ilçede ve il merkezinde Eren Erdem'le ilgili Çanakkale'ye yakışan bir vakur duruşla beraber suç duyurusunda bulundu. Tüm ilçeler, tüm il ve vekillerle beraber bu işi yaptık.
Evet.
İstiyoruz ki hukuk zemininde bu yanlış gidişata, bu yanlış söyleme bir ders verilsin, bir cevap verilsin. Bir de Çanakkale vekilleri olarak bize yakışanın bu olduğunu düşündük. Çanakkale Teşkilatı olarak bu olduğunu düşündük ve tüm ilçelerimizle, ilimizle beraber dediğim gibi e, bugün Çanakkale'nin her ilçesinde savcılığa suç duyurusunda bulundu. Ümitli miyim? Hukuken beklentilerim var. Ama daha öncesi Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bu konuda beklentimiz vardı. Kendi ülkesini başka ülkeye şikayet eden bir vekiline onun dur demesini beklerdik, uyarmasını beklerdik. Fakat gördük ki bırakın uyarmayı, Daha ötesinde sahip çıkan bir söylem geliştirdi. Üzülerek ifade etmek istiyorum. Sanki öyle bir röportaj yokmuş gibi davranmaya başladı. Oysa bugün bir daha izledim. Tamamen iddialar doğru. Tamamen söylediği maalesef gerçek. O yüzden bu yanlış yaklaşımın, Rus televizyonuna verilen bu ifadenin hukuk zemininde hesabının sorulmasını beklemekle beraber kurumsal olarak Mustafa Kemal'in partisi, yani bu ülkeyi kuran, ilk hükümeti kuran partinin de mutlaka bu yanlış gidişata dur demesi lazım diye düşünüyorum.
Oradan devam edelim o zaman. Yani anayasaya anayasaya birazdan gelelim o zaman.
Hukuken öyle olur, böyle olur başka bir şeye.
Madem e, Eren Erdem mevzusunu açtınız, hem Eren Erdem'in e, durumundan hem de ona şimdi birazdan Demirtaş'ı da e, ekleyerek değerlendirelim isterseniz. Bir, e, yani Eren Erdem'in daha evvel bir e, iki bin on birde atmış olduğu bir Twitter mesajı var. Orada Türkiye ile İran karşı karşıya gelirse ben İran safında dururum diyor.
Evet.
Şimdi bugün de e, Demirtaş'ı e, Lavrov'la yan yana görünce çok sayıda e, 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 Kürt e, yurttaşın e, kullandığı şu ifadeyi hatırlatmam lazım. Demek ki Türkiye ile Rusya karşı karşıya gelince de H D P Başkanı Rusya'nın yanında durdu. Öyle anlaşıldı bu mesele. Ne dersiniz?
Şimdi bakınız, Türkiye'de üzgünüm ki bir muhalefet problemi var. Bir milli muhalefet problemi var. AK Parti'nin iktidardan gönderilemeyeceğini gören, milletle olan yürüyüşünü engelleyemeyeceklerini gören bazı muhalefet partileri ısrarla parti meselesinden öte vatan meselesini, istiklal meselesini adeta çok farklı değerlendiriyor. Demirtaş'ın Rusya uçağı düşürülmeden önce açıklamalar var basında. Neden Türkiye Rusya'ya karşı dik durmuyor? Neden Rusya'ya karşı sınırımız ihlal edildiğinde ses çıkarmıyor diyen açıklamaları var. Ama biz Rusya ile ilgili uçak krizinden sonra bakıyorum ki düne kadar neden böyle olmuyor diyen Demirtaş bugün Rusya'ya gidip sadece Türkiye ile kavga eden, polemik yapan bir devletle bir arada olmayı bir muhalefet zannediyor. Üzgünüm bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak. İsterim ki milli meselelerde, uluslararası meselelerde herkesin duruşu Türkiye ile beraber olsun. Ama siz bir zamanlar Mollalar İran'a diye bağıran C H P'nin gün gelip de Türkiye ile İran savaşırsa İran'ın safına yer alırım diyecek kadar fütursuzlaştığını, savrulduğunu üzülerek gördük, görüyoruz. Aynı şekilde Rusya ile ilgili neden dik durulmuyor diyen Demirtaş'ın ilk krizde Türkiye'nin yanında olmaktan öte Rusya'ya gidip bu görüşmeleri yapıyor olması o anlattığım muhalefet problemine işaret eder diye düşünüyorum. Keşke milli meselelerde beraber olmayı, devletin yanında olmayı, istikbalimizin yanında olmayı becerebilseler. Aslında diğer taraftan bakınız, yedi Haziran'dan bir Kasım'a geçen üç dört ay içerisinde olağanüstü değişiklikler olmamakla beraber millet muhalefetin bu tavrını gördüğü için hem H D P'nin hem C H P'nin oylarını düşürdü ve arttırmadı biliyorsunuz. Oysa normal şartlarda muhalefetin oyu hep artar. İktidarlar yıpranır, öyle derler bize. Ama millet bunların bu yüzünü, yani AK Parti'nin karşısında olayım da nerede olursam olayım tarzını bence kabul etmiyor. Sezgin Tanrıkulu'nun o ifadesi de, Eren Erdem'in yaklaşımı da Demirtaş'ın yaklaşımı da birbirinden farklı değil. Türkiye'nin karşısında olmak veya yanında olmak diye bir dertleri yok. AK Parti'nin karşısında olalım da ne olursa olsun yaklaşım var. Ama bir daha diyorum, bu hastalıklı bir ruh halidir. Bu hastalıklı bir muhalefet anlayışıdır.
Bu AK Parti ya da AK Parti ya da Erdoğan düşmanlığı ya da karşıtlığı diye, yani karşıtlığıydı da bu artık düşmanlığına dönmüş durumda.
Yanlışımıza yanlış diyen,
Yani e, koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, ülkesini, milletini de e, milletine de daha doğrusu ihanet edecek boyutlara böyle varabiliyor mu? Ben işte onu da insanın aklı almıyor yani.
ya bu herhalde başka ülkeye nasip olan diyeyim bir muhalefet tarzı değildir. Üzülerek izliyoruz, ibretle izliyoruz. Allah kimseyi bu pozisyona, bu duruma düşürmesin. Ülkenin milli meselesi olduğu zaman hükümetin yanında olup yanlış yaptığımızda karşımıza olmak yerine gün gelir Türkiye ile İran savaşırsa İran yanında yer alırım, Rusya'nın yanında yer alırım tarzının, ayaklarını kırarım tarzının hiç kimseye faydası olmadığını, iyi bir siyaset dili olmadığını ben bir defa etmek istiyorum. Millet her şeyi görüyor. Milletin irfanı, izanı her şeyin üzerinde. O yüzden AK Parti başarılı kılan ne iktidardaki imkanlardır, ne basındaki ilişkilerdir, ne diğer kampanyalardır, reklam kampanyalarıdır. Milletle olan irtibatın koparmamasıdır. Ümit ediyorum kendi aralarında tartışırlar. Rusya'nın, İran'ın, farklı ülkelerin yanında olmak görüntüsünü vermek yerine Türkiye'nin yanında yer almayı bilirler. Partimden önce vatanım demeyi öğrenirler. Partimden önce hükümetimiz demeyi öğrenirler. Ve o yüzden millet de bence onlara bu konuda kapı açar, kredi verir tabiri caizse. Ama bu tarz devam ederse H D P'nin ilk seçimde göreceksiniz baraj altında kalacağını, C H P'nin doksan yıl daha geçse yüzde yirmi beşi geçemeyeceğini hep beraber göreceğiz.
Peki e, burada şimdi tabii e, Rusya ile tabii bir gerilim yaşanıyor ve H D P orada şu, şu yorumlarda yapıldı. Bazen Amerika Birleşik Devletleri bunu e, politik taktik olarak uygular. Yani e, kendi söyleyemeyeceği sözü e, güvenilir bir e, muhalefet e, hareketi üzerinden sürdü. Mesela demokratlar iktidarda işte e, Suriye ile ilişkiler kopmuştur da atıyorum işte Cumhuriyetçi John McCain'i Suriye'ye gönderir. E, orada Amerikan devletinin de mesajı iletilmiş olur. Şimdi bazen e, bu tür temaslar sırasında da acaba Türkiye taktiksel olarak da e, böyle yapıyor mu gibi e, yorumlar da geliyor. Ama sizin sözlerinizden anlıyorum ki H D P bu anlamda güvenilir bir e, siyasi partner falan değil.
Bu söylediğinizin bir polyanla yaklaşımı olduğunu ifade etmek isterim. Böyle olsaydı diye ümit ederim. Ancak B D P'nin Hendek meselesinde de, Suriye meselesinde de, Rusya meselesinde de durduğu yer maalesef üzüntü verici, esef verici.
Siz hendeklerin kazıldığı bir ülkede, siz terörün teşvik edildiği bir ülkede, sizin üzerinizden söylemek istiyorum. Ee, böyle bir ilişki içerisinde bu beklenti olamazsınız. Dolayısıyla keşke böyle bir ilişki olsa da muhalefet farklı vesilelerle Türkiye'nin kendi hükümetine, devletine yardım edebilen bir krediyi bu topluma verebilse. Fakat maalesef uluslararası ilişkilerde bu olmakla beraber Türkiye'nin reel politiğine baktığımızda bu parametrelerin değişmediğini, hala B D P'nin durduğu yerin maalesef teröre mesafe koyamayan bir yer olduğunu, hala devletin ilişkilerinde sıkıntı yaşadığını, hala hükümet ilişkisinde sıkıntı yaşadığını hep beraber üzülerek görüyoruz. Keşke böyle olsaydı hep e, ifade etmek istiyorum.